Arkadaşlar herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Günün gelişmelerini tartışmayacağız arkadaşlar. Bir gündem maddesi aldım. Diyarbakır'da, Amed'te dün bir e, açıklama yapıldı. Bugünkü gündemim o açıklamaya ilişkin. Kürt aydını, siyasetçisi ve gazetecisi geçinenler diyorum ben ki okudum, yüz doksan altı kişi bu o, şeye imza atmış bu deklarasyona, bu açıklamaya ve yüzde doksanı kod isim kullanmış. Birçok insan kendi gerçek ismini maalesef kullanmamış. O yüzden bunlara gazeteci, aydın demek de doğru olmadığını düşündüğüm için ben sözde Kürt siyasetçi ve aydınları diye yazmışım. Bir deklarasyon yayınladılar.
Bu insanlar Kürt halkına verdikleri hiçbir şey olmadığı gibi yıllardır bunların ağa babaları, dedeleri de işbirlikçilik yaparak Kürtleri tamamen sömürgecilerin sömürgesinin altına ilim ilim.
Şimdi şöyle o aynen arkadaşlar, ben şöyle bir şey sorayım. Şimdi bütün arkadaşlar, biz hani burada kimseyi rencide etmek, düşürmek anlamıyla program yapıyoruz. Ben açık söyleyeyim. Şunu sormak lazım o zaman. Bu yüz doksan altı aydın, gazeteci ve siyasetçi Kürt kimlikli, görünümlü insanlar bugüne kadar Kürdistan'ın dört parçasında yapılan bu saldırılara karşı bir gün bir açıklama neden yapmadılar? Açık soru. Bugüne kadar Kürdistan'da gerçekleştirilen katliamlara yönelik, buyurun.
Keke Delal, Keke Delal. Bak açıkçası ben bu soruya cevap verebilirim. Yani Afrin'de bizim namusumuza tecavüz ediliyor. Bu ben aydınım diyen, aslında bunlara aydın demek aydınlara, e, Kürtlere hakarettir. Bunlar karanlıktır. yüz doksan tane, yüz doksan altı tane karanlık insan dersek belki de Kürtlere en büyük iyiliği yapmış oluruz. Gresipi'de Kürtlere karşı fosfor bombası kullanıldı. Kürtlere insanlık dışı muamele yapıldı. Kürtlerin buğdayından tut, taşından, toprağından her şey çalındı. Hiçbir şey yoktur. Hadi Serêkaniye'de buna karşı da hiçbir şey yoktur. Rojava'da bizim gerçekten o pırlanta gibi kızlarımız savaşırken bunlar meyhaneden oradan buradan keyif sürdürüyorlardı. Peki hadi diyelim Rojava e, sevmediğiniz bir parti, sevmediğiniz bir Kürt hareketi mücadele ediyordu. Sevmediniz. Peki Kerkük, Germiyan, bütün bu Güney Kürdistan'da toprağın yüzde altmışı giderken neredeydiniz? O zaman çok mu karanlıktaydınız? Bugün mü aydın oldunuz? Peki burada <coughs> yapmadığınız gibi Amed'te Süleyman Soylu'nun parayla H D P'nin önüne topladığı aileleri ziyaret ederek Kürt Özgürlük Hareketi'ne küfür ettiniz. Dediniz ki böyledir. İşte biz e, bu halkımızın yanındayız. Bu halkımızın acılarına ortağız. Timsah gözyaşı döktünüz.
Şimdi Ali arkadaş, bir de şey bir durum var. Ben bunu bilmek istiyorum. Ateşe körükle gitme diye bir durum var. Yani benim beklentim şahsen bir Kürt aydınından, bir Kürt siyasetçisinden, bir Kürt gazetecisinden beklentim şudur. Ya birilerini terör örgütü ilan etmektense, bir örgütü hedef almaktansa siz Kürtler arası düşmanlığın çıkmaması için uğraşmanız gerekiyor. Sevmeyebilirsiniz. Bakın, P K K'yı sevmeyebilirsiniz, K D P'yi sevmeyebilirsiniz. Bu ayrı bir noktadır. Bir partiyi, bir örgütü sevmemek çok farklı. Fakat Kürtler arası düşmanlığa körükle gitmek çok farklı. Ateşlemek, fitillemek, kışkırtmak çok farklı.
Şimdi bunların peki ben, Evet, ben şunu söyleyeyim. Peki yirmi beş yirmi altı yıldır adı Cumart, Cumartesi anneleri olan o değerli annelerimiz otuz bin tane Kürt yiğidi kaybedildi. Zorla kaybettirildi. Katledildi hepsi. Mezarsız ve kefensiz bir yerlere gömdüler. Peki bu annelerin yanında kaç sefer gittiniz o aydınlar, oturdunuz? Peki hiç gidip de o Taksim Galatasaray Lisesi'nin önünde o İstiklal Caddesi'nde o annelerin kanıyla kızıla boyandı o taşlar defalarca. Kaç sefer onlara empati kurdunuz? Biz Kürt milleti olarak artık çürük dalları bırakmamız gerekiyor. Biz bir ulusuz. Ben açık söyleyeyim ki buradan, buradan, buradan Mevlüt, bak Mevlüt Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu güneydeki e, bazı karanlık güçleri harekete geçirerek yirmi Ocak iki bin yirmi bir yılına kadar bazı şeyleri tarumar ederek, Kürtleri birbirine düşerek hem Başur'da hem Rojava'da bütün kazanları bertaraf olacak, Kürtlerin belki de yüz yıl daha kaybedecek bir kaosa götürmek istiyorlar.
Yayına katılıyor. Herkes katılabilir. Arkadaşlar niye konuşmuyorsunuz? Şimdi bu aydın gazeteci siyasetçi geçinenler bugüne kadar Kürdistan'da onlarca yüzlerce katliam yapıldı. Bugüne kadar bir açıklama yapmadı ama şu anda gelmişler bir partiyi, sadece bir partide hatayı bulup hedef gösterip o partiyi nasıl terör örgütü ilan edebiliyorlar diye soruyorum, sana da sorayım. Bunların bir partiyi terör örgütü olarak ilan etme haklarını nerede görüyorlar, nerede buluyorlar?
Evet.
Bu mudur Kürt arası diyaloğu sağlamak, savaşı engellemek? Bunu biz tartışmak istiyoruz.
Peki Kürtler arası e, bir savaşın durması için önce bir konuşma, bir konuşabilme olması gerekiyor.
Evet. Doğru.
Bir fikir beyan etme. Yani fikir beyan edenleri hain ilan edersek, bizden olmayanlar hain dersek, bizden olmayanlar ajan dersek bu olur mu? Bugün P K K'den ayrı oldu diye hainleşiyor mu? Yani P K K'den ayrılanlar hep hain mi oluyor? Bu nasıl bir mantık?
Ya konumuz ne? Konu değişti biraz aslında.
Müsaade edersen ben bitireyim, ondan sonra sen konuşursun, kendi görüşünü söylersin kardeşim.
Ben
Benim görüşüm bu.
Tamam da yani e, gündemi
konuyu bir saniye, bir saniye Nuşirevan, bir saniye.
Konumuz
Bak ben
gündemi
şu.
konuyu ben konuyu yine düzeltiyorum.
çarpıtıyorsun sen.
Bak bütün arkadaşlardan rica ediyorum.
Şu anda Çürükkaya'yla ilgili bir konu konuşulmuyor.
Konu şu, en çok aydın.
Farklı bir konu var.
Ee, konu gerçekten bu bu aydın
Ya bir müsaade edin konuşalım. Yoksa ben bırakayım, siz kendi kendinize propaganda yapın. O zaman da gerek yok, ben konuşmayayım.
propaganda yapmıyoruz. Bak sen bir şey anlamıyorsun.
Siz devam edin.
Bak sen senin Çürükkaya ya da falan kesin ya falan kesin savunması için sen programa niye katıldın ki?
Ya ben bir şey, bir soru soruyorum. Ben diyorum ki kimseyi savunmuyorum ben.
Sen kendi düşünceni ama
Kimseyi savunmuyorum. Ben şunu diyorum. Sizden olmayanı hain ilan etmeyi bırakın. Birisi P K K'li değil diye.
ya sizden bizden diye bir şey yok. Bu kategori bir kere koymaman gerekiyor.
Tabii aynı aynı sizden sizden.
Hayır bazıları ilan edebilir ya, ben kimse burada alçak hain deme lüksüm yok.
Sizden abi.
Benim öyle bir şeyim yok. Yani ben programı idare ediyorum ve ben herkese eşit yaklaşmaya çalışıyorum ama insanların düşüncelerini almak istiyorum ben.
Tamam.
Ben senin merak ediyorum diyorum ki.
İşte ben de şunu söylüyorum.
Buyur.
Düşüncem şudur. En çok aydın, en çok yazar, en çok profesör, en çok bilmem ne, niviskar, bilmem ravşenbir adı altında P K K'liler bu ünvanları çok kullanırlar. Aydınlar, ravşenbirler, siyasetçiler.
İki kitap yazarlar. Ki kitapların çoğu kopyadır ve hepsi aydındır. Bunu e, P K K tarafı yaptığında hiç sesiniz çıkmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Siz objektif bakmıyorsunuz. En çok aydın sizde var kardeşim. Karşı çıkanlar köylü bile olsa köylüdür yani, aydın olmasına gerek yok. Aydın kriterini kim belirliyor? Bir kriter var mı? Nasıl belirleyeceksiniz aydın olduğunu? İbrahim Güçlü de kitap yazmış bir adam. Siz aydın kabul etme, sizin bir şeyiniz mi var yani? Bu aydın, bu aydın değil diyebiliyor musunuz?
Ben e, programı başlarken şey söyledim. Bak şeyi, sor, şeyi sordum. Dedim ki arada yüz doksan altı kişinin içerisinde ben kendi düşüncemi söyledim. Sadece sana sorayım o zaman.
Evet.
Yüzde doksanı kod isim. Bir insan bir şeye imza attığı zaman kendi kimliğiyle, gerçek ismiyle neyse ünvanıyla imzasını atar. Ama toplama isimlerle bir deklarasyonu Kürtlerin bir bölümüne kabul ettirmek mantıklı mıdır ya?
Zorlama yok. Kimseye zorla kabul ettirmiyorlar. Kendi görüşlerini dile getirmişler. Ve görüşlerinde haklı, haklı olduğu yerler var.
E peki o zaman şeyi soralım. Şeyi soralım. Ee, bakınız geçtiğimiz günlerde e, sizin e, işte P K K'li olarak ya da P K K taraftarları olarak adlandırdığınız bir bin beş yüz kişilik bir deklarasyon da yayınlandı. Ve orada bin beş yüz aydın, he, ben de aydın değilim ama bir gazeteci kimliğim olarak o imzada yerim, yer aldım ve metni okuduktan sonra imzasını attım.
bin beş yüz aydın, evet. dört yüz aydın. Evet.
Şunu söyleyeyim, ben açık söylüyorum. Bakın imza atan biri olarak söylüyorum. Bak ismim listede hemen başta ilk A olduğu için çok başta çıkıyor. Ben eğer orada Kürdistan'da bir partinin terörist bir parti olarak ilan edildiğini görseydim ve o bildiride deselerdi ki ya falan parti şu parçada kovun, zorla kovun, kovamıyorsanız falan falan devletle birleşerek kovun deselerdi asla böyle bir bildiriye imza atmazdım. Asla. Böyle bir şey olmaz. Ben buna karşı çıkıyorum.
Peki.
Ben bunu bilmek istiyorum.
Yani bir partinin bir partinin bir bir parçadan kovulmasına karşısınız, doğru mu?
Bakınız kovulmak ayrı bir şey. Bir partiyi aydın geçinen, Kürt aydını ve siyasetçisi geçinen insanların bir partiyi terörist ilan etmesi bir büyük bir sorun ya. Böyle bir şey nasıl olur ya?
Ya siz de hain ilan ediyorsunuz. Siz N K S'yi hain ilan etmediniz mi?
Kardeşim halkın halkın ağzını alamazsın.
Rojava'dan kovmadınız mı kardeşim?
Şimdi bakınız
Yani siz yaptığınız zaman helal da başkası yapınca niye haram oluyor?
şöyle şöyle bak ben tekrar söylüyorum. E, lafı sen herhalde anlamamazlıktan gel. Ben diyorum ki bin beş yüz, bin beş yüz insan aydın geçinen bilmem ne geçen imzaladı ve orada o bildiride böyle kimseyi hain ilan etme gibi bir durum yok.
Yok, ben anlıyorum.
Hain mi dedik biz o bildirimde?
Nasıl yok?
Sen okudun mu o bildirimi?
Abi sen yayın yapıyorsun. Barzanilere hain diyorsun.
Ben hangi yayında Barzanilere hain demişim?
Hangi yayında dememişsin? Çıkar bir eski.
Barzanilere diyorsun.
Hep Barzaniler K D P'ye hain diyorsun.
Şimdi Barzani diyorum. Ben Barzanilere hain dememişim.
Evet.
Lafını söylerken hani bakınız ben tekrar ben iddialarımı şimdi sana cevap vererek sıralamak istemiyorum.
Ne diyorsun abi? MİT'le çalışıyor. MİT'le çalışıyor. Türkiye'yle Türkiye'ye kucak açmış.
Ben kime hain ya da kime MİT'le çalışıyor dediğimi sen çok iyi biliyorsun. Ha, kime dediğimi iyi biliyorsun ama tutup genelleme yapıp sen K D P'ye bilmem şuya bunu şu demiyorsun.
Kime diyorsun abi?
Benim amacım bu programda alıp birilerini işte şey yapmak da değil yani. Ben sadece sana sana açık şunu sorun diyorum ki aydın geçinen, gazeteci, siyasetçi geçinen bir Kürt grubun çıkıp Bir Kürt partisini kendince bulunduğu devletin konumunu da göz önüne getirerek, Diyarbakır'da, Amed'de, İstanbul'un da, Ankara'nın da göbeğinde oturanları da göz önüne getirerek bir partiyi terörist ilan etmek, ateşte, ateşe körükle gitmek midir, değil midir? Savaşı kışkırtmak mıdır, değil midir? Ben bunu öğrenmek istiyorum ya. Neyin nesi bu? Yani başkası şunu yap, bu yapsın diye değil yani.
Savaşı kışkırtmak mıdır? Evet. Şimdi öncelikle aynı şeyi siz yapmışsınız. bin beş yüz kişiyle. Sizde bin beş yüz tane aydın var, sıkıntı olmuyor da yüz doksan altı tane muhalif aydın olunca ama sıkıntı oluyor.
Yine o götürdün sen aydınlara bağlı. Ya kardeşim bunlar aydındır, damgalı aydın, biz aydın falan değiliz.
Sıkıntı oluyor. Yani siz siz yayınlarınızda, konuşmalarınızda bunu yapıyorsunuz.
Tamam, mesele orada, o da değil. Bir şahıs diyelim, bir şahıs diyelim, bir şahıs diyelim. Bir şahıs diyelim, bırakın aydın olmayı.
Siz kışkırtmıyor musunuz? Siz kışkırtmıyor musunuz?
Bir şahıs diyelim. Bu şahıslar, bu kişiler.
Tamam. O şahit, bu şahıslar kışkırtıyor. Siz kışkırtmıyor musunuz? Siz de aynısını yapıyorsunuz.
Bildiride sen okudun mu o bildiriyi? Yok. Okumadın değil mi?
Okudum. Okudum uzundu. Yarısını da kestim.
Aynı mıdır? Aynı bildiri mi ya? Vicdanlı olarak sana sorayım. Aynı bildiri mi?
Aynı bildiri değil.
E o zaman mesele ne?
Siz, sizin bildirinizde sizin bildirinizde K D P ile P K K bir tutuluyor ve bunların bir masaya oturulması isteniyor.
Hı. Evet.
Sizin bildiriniz bu. Bunların bildirisinde diyorlar ki biz P K K'yi Kürt örgütü görmüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar Kürdistan'ı istemedikleri için, Kürdistan karşıtı oldukları için biz bunları terörist görüyoruz diyorlar.
Evet. Aynen budur. Özetledim. Bravo.
Evet.
Bu mudur Kürtler arası diyaloğa teşvik ya da Kürdistan'ı bir tavır bu mudur gerçekten yani?
Özeti şu. Kürdistan'ı tavır ilkeleri belirlemek gerekiyor. Şimdi bütün bütün yayın organlarınızda bütün sabahtan akşama kadar e, Kürdistan hükümetinin ne kadar Neçirvan Barzani'nin Türkiye ile olan işbirliği, Türkiye'ye Genelkurmay Başkanı olduğunu, MİT'in odasından çıkmadığını siz söylüyorsunuz. Bunları siz söylerken bu aynı zamanda hain demektir. Bunu yapan zaten haindir. Aynı zamanda siz bunu hain deyince bu uzlaşmacı kardeşçe bir yaklaşım oluyor da onlar size bunu söyleyince onlar <clears throat> MİT'in, A K P'nin adamı oluyor.
Kürtler olarak kendi düşüncelerimizi belirtiyoruz. Sizden rica ediyorum. Görüş belirtin, bilgi sunun ve insanlar gerçekten bir şeyler bilsin istiyorum. Lütfen. Yani karşılıklı böyle atışarak falan bu olmasını rica ediyorum ben.
Aynen konuşabilelim.
Buyurun lütfen toparla, ben diğer arkadaşlara da sıra veriyorum.
Yani hakaret etmeden konuşabilelim. Ben hiçbir partili değilim.
Kesinlikle hakaret etmiyorum. Ben rica ediyorum. Yani konuşmasını bir öğrenelim.
Yani görüşüm bu. Görüşüm eğer e, ben istediğim şudur. Bütün Kürtler en azından birbirine tahammül etsin. Hiçbir şey yapamıyorsa tahammül etsin. Konuşabilsin.
Mesela İbrahim Güçlü e, Rızgarı Hareketi'nin önderlerinden bir tanesi. Yani öncülerinden bir tanesi.
Hı hı.
E, geçmişten beri e, Kürt Özgürlük Hareketi ile problem yaşayan, gerek ideolojik alanda ve siyasi karşılık temelinde bir şey oluştu. Geçmişte de böyleydi.
Bu bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Rizgari Hareketi ve diğer Kürt hareketlerini ileriye dönük örgütleme, halk kitleleriyle birleşme, onları harekete geçirme konusunda sorun yaşadılar ve örgütlerini feshetti. Şimdi burada Kürt Özgürlük Hareketi'nin daha kitleleşmesi, güç ola, güç olması bu hareketleri örgütsel açıdan biraz da kıskançlığa itti. Yani geçmişte ideolojik karşıtlık, sonradan örgütsel kıskançlık ve sonradan da özellikle karşıtlık temelinde şeyler oluştu. Yani bu hareketin dikkat edersen imza atanlar ve eleştiren insanlar hep geçmişte belli bir hareket içerisinde öncü durumda olan kesim, yani kadrolar. Yani sıradan insanlar, yurtsever insanlar zaten öyle bir eleştiri yapmıyorlar. Böyle bir bildiriye de imza atmaları söz konusu değil. Bunların temelinde gördüğüm, izlediğim kadarıyla ideolojik karşıtlık, bu harekete karşı biraz da e, düşmanlık temelinde e, geldiğini e, görüyoruz. Ve bunu şeyde öğrendik. Örneğin Diyarbakır'da, Amed'te e, şeyin H D P'nin önünde nöbet tutanlardan bir tanesi de bu insandı. İbrahim Güçlü'ydü. Ve sürekli yazılarını da okuduğumuz zaman e, sürekli eleştiren, karşı çıkan e, bir şeyi vardı, anlayışı vardı. Bunun, bu bildiriye bunların imza atması da çok aslında e, bizi çok şey yapmadı, şaşırtmadı açık söyleyeyim. Ben kendim şaşırmadım. Zaten onların geçmişten beri e, böyle bir yapıları vardı.
Arkadaşlar aslında bu Kürt hareketi herkes tabii ki sevmek zorunda değildir. Ama bu Kürt hareketinin biz Kürtlere, Alevilere, solculara, dindarlara, Ezidilere, değişik sınıf ve katmandan olan herkese şu ve bu şekilde bir katkısı olmuştur. Bunu demek istiyorum ki arkadaşlar, bu hareketin pınarından bir tas su içen kindar olamaz. Uzlaşı kültürünü sağlar, birliğimizi sağlar, beraberliğimizi sağlar. Bundan dolayıdır ki bizim hepimiz şu ve bu şekilde bu harekete bir minnet borcumuz vardır. Diyet borcumuz olmayabilir ama bir minnet borcumuz vardır.
P K K bunu yaptı, K D P bunu yaptı. Ben onu tartışmam. Benim şu anda tek derdim biz bütün Kürtler olarak bu iç savaşı, Kürt savaşını nasıl durdurabiliriz? Lütfen birbirimizin üslubuna, birbirimizin, birbirimize biraz tahammülümüz olsun. Bakın P K K bütün Kürdistan'ın dört parçasında bedel vermiş bir partidir.
Ev xwe rastî çi du bira bi her aliyan jî ez gere jê rica bikim.
Dexalet dikim yani ez wek Kurd kî têm destê wan, têm nigê wan, qurbana wan dim. Birayê xwe nedin kuştinê. Bi rastî hinde Kurd însan radin tiştê tengasiyê daha pir zêde ewik dikin, körük dikin. Ne gere Kurd wenda dikin. Divê vî mesela da tiştek dahare Kurdan da çêbe ew Kurdan bêtir kes wenda neke düzgün jê ew ê qezenc bikin.
Rast.
Kurd birawerin li hev rûnin li eniyê hevdu mêzekin bi rastî rêvebir me ne. Pêşenga me ne. Rûnin bi peyama dûr va medin hevdu. Va tişkî pir hassasiyetek mezin e, mesela Kurdan pir cidî ye. Tam em hatine fînalê va tişkî hat tengasiyê ku me bê bê umid dike bi rastî em dilê me naxwaze, dilê me difire. Em şevê xeva min nayê. Ew ku va belo waka bela kirine pejirandine wek wa însanan. Ez baweriya min wî gelê K D P heye, alîgirê P D K heye. Ez bi wan baweriya me heye, ew alîgirê şer ne. Nav pêşmerge de jî alîgirê şer tune.
İnşallah.
Bi rastî giştik ji vî şera aciz in. Hemû Kurdê xwedî bi şeref, xwedî bi namus û bi rûmet vî şera qebûl nake. Yê ku qebûl dikin yê bêrûmet in. Kî şerê be navbera Kurdan qebûl bike bêrûmet in, bê, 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 bê esil in.
Aynı rast. Ê ku dixwazin xayînin ez vê açık ev vê vekirî bêjim bira fam bike herkes.
Pirsgirêk jî
Ê ku ê ku şerê ê ku şerê nav Kurdan da bixwazin pêşniyar bikin, alîkarî şer bikin, ew kesa xayînê gelê Kurd e.
rastî zora kê tere jî bira her kî
Nokta.
Birêz Qar Mustafa Karasu do berna peyamek bela kirû ku tu heyanî ji dest me were em nayên kes xûnê Kurda ku destî Kurda were rijandinê û dijminî Kurda jî wê kêfê gere tam neke, wê zewqê tam neke.
Evet.
Bizi bireycileştirme. Ben ben şu anda hiçbir tane parti desteklemiyorum. Gerçekten hiçbir parti desteklemiyorum. Ne K D P'yi, ne Y N K'yi, ne P K K'yi. Ama ben tek desteklediğim Kürt halkı var. Yani Kürdistan halkı var. Yani dört parçada yaşayan Kürt halkı var. Yani bizim irademizin dışında Kürt toprakları parçalanmıştır. Yani şimdi K D P'nin, yani orada P K K'nin işte çıkmalısınız. O zaman şimdi şunu so- sormaları gerekiyor. K D P, siz Kürdistan'ı mı savunuyorsunuz? Kürdistan. Peki neresi Kürdistan? Bir, bir Kürdistan'ın haritasını çıkarabilirler mi bu K D P'ciler ya da e, bunu onları orada çıkarmaya çalışanlar? Yani şu anda şey zoruma gidiyor. Tamam P K K, yani ben P K K'ci değilim, K D P'ci değilim. Yani bireyci değilim, şucu bucu değilim. Facebook'larda, sosyal medyalarda K D P'ciler, P S K'ciler ya da P K K'ciler, onlara, onlar bu tarafa, bunlar o tarafa, herkes birbirine şu anda saldırmış. Halk birbirine saldırmış. Yani bu kafayla, yani bu kafayla onların orada birbirine silah sıkmaması mümkün değildir. Madem ki P K K'nın orada çıkmasını istiyorlarsa o zaman Türk devletinin orada yirmi tane karakolu var. Onları da çıkarmaları gerekiyor.